İlk fırsatta atacağın çöp torbası mıyım? Yapılır mı bu be?
Son Yaz dizisi tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler olacak. Akgün bu bölümde Yağmur'un yardımıyla Sakız Adası'na kaçmaya çalışırken denizin ortasında onları bir sürpriz bekliyordu. Selim Akgün'ün Yağmur'la beraber plan yaparak onu tehlikeye attığını öğrenince Akgün'ü ailesinin yanından uzaklaştırmaya bu bölümde karar verdi. İstanbul'a doğru çıkı yola çıkacak arkadaşlar. İstanbul'da babasıyla karşı karşıya gelen Akgün onunla hesaplaşma şansı bulacak. Selim ise Selçuk Taşkın'ın Akgün'ü kendisine emanet etmesinin altına yatan gerçek sebebi bu bölümde öğrenecek. Bu sırada ailesinin boşanacağını öğrenen Altay kendisinden hiç ummadık bir davranış sergileyerek Selim'in verdiği kararları sorgulamasına sebep olacak. Son Yaz dizisi muazzam bir bölümle hepimizi ekran karşısında kitlemeye başardı arkadaşlar. Bakalım yeni bölümlerde neler olacak. Selim, Selçuk Taşkın'ın oğlunu biraz da zor kullanarak koruması altına alacak. Ailevi sorunlar sebebiyle Çeşme'ye ailesinin yanına bu belalı delikanlı ile birlikte dönmek zorunda kaldı arkadaşlar. Selim ne pahasına olursa olsun evliliğini kurtarmak zorunda. Akgün Gökalp ise bu zorunlu yol arkadaşlığına eyvallah demeye de hiç niyeti yok. Selim Kara'nın babasını yıllar önce tutuklayan savcı olduğunu öğrendiğinde ise işler iyice karıştı arkadaşlar. Ve Selçuk Taşkın oğlu Akgün Gökalp Taşkın'a sahip çıkması karşılığında tanıklık yapacağını Selim